Sayın Cumhurbaşkanımız henüz milletvekili bile değilken Amerika Birleşik Devletleri'nde Beyaz Saray'a giderken yollarına kırmızı halılar döşenmesinin acaba sebebi neydi? Bunların elbette cevaplandırılması gerekiyor ama neticede dolaylı biçimde onun sebeplerini anlıyoruz. Çünkü Türkiye'yi de bölecek olan Büyük İsrail'in korunması için yol aralayan Büyük Orta Doğu'nun eş başkanı Sayın Cumhurbaşkanımız Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı. O Büyük Orta Doğu Projesi ki asıl itibariyle Türkiye'de dahil 22 İslam ülkesini bölme projesidir. Amacı Büyük İsrail Devleti'ni kurmaktır. Belki AK Partili dostlarımız benim bu konuşmamdan alınacaklardır. Ama onların da dün itibariyle temellerinde milli görüş bulunduğu için hatırlatmak isterim. Bundan 43 yıl önce Konya'da 6 Eylül günü merhum Erbakan hocamızın başkanlığında milyonları aşan bir kalabalık bir grup orada adeta arşı titretiyordu hep bir ağızdan. Hayır, hayır, hayır diye. Niye hayır diyorlardı? Çünkü dönemin İsrail Başbakanı Kudüs İsrail'in başkenti olacak demişti. Buna hayır diyorlardı. Hayır. Niye hayır? Çünkü Kudüs, Mescid-i Aksa Müslümanların ilk kıblegahıdır. Bundan dolayı Kudüs Siyonizmin başkenti olamaz, olmamalı.